Değerli izleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yayını Ayazağa Yeni Mezarlığı'ndan gerçekleştiriyoruz. Evet, bugün Yakup Bilgin kardeşimizin annesinin cenazesinde bulunuyoruz. Burada görüyorsunuz, sayısız mezarlıklar var. Evet, her gün sayısız vefat eden Müslüman kardeşlerimiz burada gömülüyor. Evet. Böyle şey tarafa doğru geçelim. Evet. Evet. Hayat böyle arkadaşlar. Evet. Ölümden ibret almamız lazım. Dünyamız olsa, yani dünyada dünya kadar paramız olsa hiçbir faydası yok. Yapmış olduğumuz güzel bir ibadet, hayırlı işler, güzel kulluk vazifesini yerine getirdiğimiz müddetçe. Evet, bir cenaze daha geliyor. Evet, selamünaleyküm.